Saygıdeğer arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi 5 dakikalık robotumuzu tanıtacağım. Çok kısa bir şekilde hemen zaten göreceksiniz. Hemen sistem testine geliyoruz. Süper Algo A5 robotumuzu tıklıyoruz. Simülasyon diyoruz. Bunu yaparken son bir ayı seçin arkadaşlar. Son bir ay özellikle şurada son bir ay yapın. Yani daha doğrusu uzun vadeli olduğu zaman belki yanılmalar olabiliyor. Sonrasında çalıştırınız. Çalıştırdığımızda burada sizlere 87 simülasyon sayısı çıkacak. 87 simülasyon sayısında bize bir sonuç verecek. Verdiği sonuç aslında yukarıda arkada görüyorsunuz ama ben tekrar sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Evet, sonuçları verdi. Şurada bakın 1.8 OPT1 verdi. Burada OPT3 ve OPT4 var. OPT1'i pardon 3'ü 1, OPT4'ü de 1.8 verdi. Bir de burada ne vermiş? 2.6, 2.8 de vermiş. Bakalım hemen burada. Şurada çıkıyoruz. Tekrar açıyorum burada hemen. Evet, gördünüz. Burada biraz işlem sayısı fazla. Bakın görüyorsunuz, biraz işlem sayısı fazla. 14-15, yani 15.000 puan toplamış. Ben bunun işlem sayısını biraz düşürmek için burada eksi 2.8 yaptığımda biraz daha görüyorsunuz işlem sayısını düşürebiliyorum. Bu 1.8 en yüksek işlem vermiş ama işlem sayısını düşürdüğümüz zaman tabii ki doğal olarak ne oluyor? Daha az işlemle daha iyi getiri elde etmiş. İşlem sayısının çok olması getirinin iyi olduğu anlamına gelmez. Hemen burada bakın. Burada da bakın şurada da komisyon oranı 10.000'de 5 çıkartıyorum. Burada da diğer ayarlarda fiyat seçeneklerinde herhangi bir oynama yapmıyoruz. Olduğu gibi görüyorsunuz. Şu anda 10.000'de 5'e çıkarttığımız zaman komisyon oranımızı 10.000 puanda arkadaşlar görüyorsunuz. İşlem miktarı da 25, toplamda 25 işlem yapmış. 10.000 puan getiri sağlamış arkadaşlar. Evet, VİOP robotumuz bu şekilde. Şu anda long modunda çalışıyor bu. Tabii bunu short modu da çalıştırabilirsiniz. Onu bir başka detaylı videoda anlatacağım. Trend'e göre. Şu anda robot kendi kendine bir trend belirliyor. Ona göre bir test yaparak sonuçta bize bir sonuç veriyor. Ona göre çalıştırmanızı tavsiye ediyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi günler diliyorum.